Çok değerli dostlar, Sayın Anayasa Mahkemesi önceki başkanımız, çok değerli baro başkanlarımız, kurul üyelerimiz, çok değerli genç meslektaşlar, meslektaş adayları, değerli basın mensupları, hepinizi Atatürk anıtımızın açılışına hoş geldiniz diyerek içten yürekten selamlıyorum. Bu anıtın hikayesini daha önceden basından yine okudunuz tahmin ediyorum. Dumlupınar'da aslında açılışı yapılacaktı. Ama bir sebepten dolayı diyelim olmadı. Ve biz de kıymetli heykeltıraş Filinta Usta'yla temasa geçtik ve kendisinden izin istedik. Heykeli biz Türkiye Barolar Birliği'nin kapısında görmek istiyoruz. Lütfeder misiniz dedik. Ama sizin burada olmanız lazım. Buyurun. Ve birkaç genç kapanacak ama. <laughs> Ve Filinta Usta lütfettiler eserini Türkiye Barolar Birliği'nin girişinde, Avukat Özdemir Özok Kongre Merkezi'nin girişinde sergilemeyi kabul ettiler. Anlamlı bir gün yaşıyoruz. Biz görevi devralırken Türkiye Barolar Birliği daima bir kutup yıldızı olmuştur. Bundan sonra da tüm siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin yönünü ararken gözleyeceği kutup yıldızı olmaya eskisinden de daha kararlı bir şekilde devam edecektir demiştik. Öyle sanıyorum ki son aylarda bunu defalarca Türkiye Barolar Birliği ispatladı. Aslında bizim kutup yıldızımız Mustafa Kemal Atatürk. Bizim yaptığımız Atatürk'ün ışıklı yolunu takip etmek ve tüm topluma o ışıklı yolu anlatmak. Çünkü Atatürk'ü anlamak demek, görmek demek, yüzünü görmek demek değildir. Düşüncelerini, hislerini anlamak ve onu takip etmektir. Biz bunu yapıyoruz. Türkiye son haftalarda bir devlet krizi yaşamakta. Bu devlet krizinden çıkışta da yine tüm toplum gördü ki Atatürk'le birleşmekten başka çare yok.
Ancak Atatürk'le birleşmeyi bir slogan, içi boş, anlamsız bir slogan olarak söylemek yerine Atatürk'ü anlayarak ifade etmemiz lazım. Atatürk'ü anlayanlar toplumun değerlerine saygı duyarlar, milli devleti korurlar, hukukun üstünlüğünü savunurlar, yargının tarafsız ve bağımsız olmasını talep ederler ve bugün Atatürk'ü anlamak, Türkiye'nin en önemli sorununun adalet olduğunu bilmekten geçer. İşte biz Türkiye'nin bu en önemli sorununun çözümü için Türkiye Barolar Birliği olarak ve 79 baromuz hep birlikte çözümler üretiyoruz. Toplumun önüne koyuyoruz. Toplumun da bunu benimsediğini görerek yolumuza devam ediyoruz. Flint Usta da birkaç cümle ifade etmek isterse onur duyarız efendim.
Oh, sağ olun. Onur bana ait başkan. Aslında basından bildiğiniz gibi bir hukuksuzluğa uğramıştım. Çok da hani detaya gerek yok. Geçti. Hatırlamak da istemiyorum. Fakat biraz makam sahipleri diyelim, makam işgal eden insanlar tarafından heykelin bir şekilde alıkonulmak istemişti. Hukuksuzluğa uğradık ama hukukçular sahip çıktı. Aslında hukukun da tabii ki savunma kısmı şu an. Avukatlar sahip çıktı. Bana da, heykelime de. Onun için heykelin yerini bulduğuna inanıyorum. Heykelin burada olmasından da onur duyuyorum. Şansınızda da teşekkür ediyorum tüm avukatlara.
Sağ olun. Sağ olun.
Affedersiniz.
Şeyi açık tutacağız. Koridoru açık tutacağız. Sema Başkan, baro başkanlarımızı da lütfen alalım. Bunu şimdi çekince açılacak mı? Bayrak yere düşmesin.
Alkışlarla. Alayım bak müdürüm, alayım. Şimdi peteğin üstüne koy ya. Ben ablamı alacağım. Peteğin üstüne koy, peteğin üstüne.
Düzenlemesi adı verilen bir yasa tasarısı vardı efendim. Bu değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii biz Barolar Birliği olarak çok ciddi inceleme yapmadan konuşma lüksüne sahip değiliz. Şu anda internet yasası üzerinde ciddi bir raporu hazırlıyoruz. Zaten bugüne kadar çalışmıştık. O ciddi çalışmamız da birkaç saat içerisinde bitecek ve basınla paylaşacağız. Kamuoyuyla paylaşacağız. Görüntü olarak, ilk görüntü olarak internetin sınırlandığı şeklindedir. Ama ayrıntılarını nasıl olduğunu ve dünyadaki örneklerini de sizinle paylaşarak kamuoyunu bilgilendireceğiz. Onun dışında biliyorsunuz parlamentoya bir yasa teklifi sunuldu. Bu Türkiye Barolar Birliği'nin de bir önemli girişimi olmuştu. Geçici ikinci maddenin kaldırılması konusunda. Geçici ikinci maddenin kaldırılması ve böylece özel görevli mahkemelerin nihai olarak kapatılması olumludur. Aynı şekilde terörle mücadele mahkemelerinin kapatılması da fevkalade olumludur. Böylece Türkiye'de ilk kez çift başlı yargı sisteminden kurtuluyoruz. Ancak yeniden yargılama noktasında taleplerimizin en azından teklifte tam olarak karşılanmadığını, yerine getirilmediğini de ifade etmek zorundayız. Bu çerçevede kamuoyunda çok dile getirilen balyoz davası özelinde bir iki cümle sarf etmek gerekirse, malum 5 nolu hard diskin sahteliği artık sabit olmuştur ve bu sahtelik ortaya çıktıktan sonra mevcut yapının yargılama yapmasının anlamsızlığı da ortaya çıkmıştı. Geçici ikinci maddenin ve böylece özel görevli mahkemelerin kaldırılması balyoz davasında bu büyük haksızlığın çözümünde çok önemli bir adım olacaktır. Ancak yine devletin en üst makamlarından ifade edildiği üzere kumpas kurulduğu iddialarının sadece balyozla sınırlı olmadığı ortadadır. O itibarla özel görevli mahkemelerin bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gayrimeşruluğunun ilan edildiği gün olan 2 Temmuz 2012 tarihi itibariyle verilmiş olan bütün hükümlerinin de yeniden yargılamaya, Yargıtay'da ise bozmaya konu olması lazımdır. Ben bu noktada yasa teklifinin zenginleştirilmesi gerektiğini ifade ediyorum.
Bu zenginleştirmenin içine mutlaka gizli tanıklığın kaldırılması girmelidir. Gizli tanıklık Türkiye'nin kanayan yarasıdır. Aynı şekilde ses bantlarıyla mahkumiyetlerin de önlenmesi gerekir. Tek başına ses bandının mahkumiyete yeter delil olmadığının da bu demokratikleşme paketinin içine girmesi gerekir. Aksi takdirde son derece yetersiz bir adım atılmış olacaktır. Dijital verilerin de yine tek başına mahkumiyete esas delil olmaması gerektiği yine kanunla ifade edilmelidir. Son olarak şunu söyleyeyim. Yargıtay'da bekleyen davalarla ilgili olarak özel görevli mahkemelerin verdiği hükümlerde Yargıtay'da bekleyen davalarla ilgili olarak Yargıtay'ın da artık tamamen kapatılmış, kapısına kilit vurulmuş mahkemelerin kararlarını çok daha titiz inceleyeceği ve demokrasilerde yeri olmayan bu mahkemelerin vermiş olduğu hükümleri bozacağına inanmak istiyoruz. Elbette takip edeceğiz. Mecliste anılan yasanın demokratikleşme yolunda zenginleşmesini sağlamaya yönelik önerilerimizi de 1-2 gün içerisinde kamuoyuyla paylaşacağız.
Efendim bir de tutukluluk sürelerinin 5 yıla indirilmesi yine mecliste. Ancak Ergenekon sanıklarının bundan yararlanamayacağı, çünkü dosyaların Yargıtay'a gittiği, tutuklu olmadıkları yönünde bakan bir görüş bildirdi. Sizin değerlendirmeniz.
Şimdi efendim bu maalesef Yargıtay'ın Türk Anayasası'na aykırı bir hükmünden kaynaklanıyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası suçsuzluk karinesini Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ilk derece mahkemesinin hüküm vermesinden sonra ortadan kaldırmıyor. Hükmün kesinleşmesini de aramakta. Ancak Yargıtay tutuklulukta azami süreyi maalesef ilk derece mahkemesinin hüküm vermesiyle birlikte durduruyor, işletmiyor. Bu sebeple sadece Ergenekon değil, hiç bilmediğiniz, ismini dahi bilmediğiniz ama yurttaşlarımızın yargılanmakta olduğu, dolayısıyla insanların yargılandığı pek çok davada bu sıkıntı yaşanmakta. 5 yıl elbette hüküm verilmiş olan davalarda bir çözüm olmayacak. Çünkü durduracak Yargıtay'ın bu yanlış kararı sebebiyle efendim.
Efendim bir de Adalet Bakanlığı'na fezlekeler gelmişti. Bu da usulün yanlış olduğu gerekçesiyle geri gönderilmişti. Direkt meclise gönderilmesi gerektiğini söylenmişti. Usul yanlış mıydı?
Şimdi efendim şöyle, fezlekelerin Adalet Bakanlığı'na, bakanlıktan başbakanlığa gönderileceği şeklinde bir düzenleme yok zaten. Bu fezlekenin Doğrudan doğruya meclise gönderilmesi gerekir. Niçin doğrudan doğruya meclise gönderilmesi gerekir? Ben daha önceki basın toplantımızda da ifade etmiştim. Çünkü bakanlar hakkındaki soruşturmayı başlatmakla ve yürütmekle sorumlu olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu fezlekenin özelliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sadece bir suç duyurusundan ibarettir. Bu suç duyurusunun da doğrudan doğruya Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yapılması gerekir. Ha, bakanlığa gönderilirse bakanlık bunu doğrudan doğruya Millet Meclisi'nin başkanlığına gönderebilir. Hatta göndermesi de gerekir iade etmek yerine. Ama böyle yapacağına savcılığa iade etmiş anlaşıldığı üzere. Savcılığın da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na fezlekeyi tekrar göndermesi de en ufak bir engel söz konusu değildir. Ama bütün bunlara da gerek olmayabilir. Yeterli sayıda milletvekilinin meclis soruşturması önergesi vermesi de mümkündür. Ama bu fezlekenin özelliği nedir? Savcılık belli bir araştırma yapmıştır, belli bir delile ulaşmıştır. Dolayısıyla o deliller ışığında, o rapor ışığında bir meclis soruşturması tartışmasının yapılması, görüşmesinin yapılması çok daha faydalı olacaktır. Bu yanlış bir görüntü veriyor. Yani yargının önünün kesildiği gibi bir görüntü veriyor. Burada anayasayı uygulamak en doğrusudur. Madem Adalet Bakanlığı'na verilmiş fezleke, o fezlekeyi Adalet Bakanlığı da Meclis Başkanlığı'na vererek merciyi de düzeltme yoluna gitmeliydi.
Efendim, temyiz süreleri tutukluluk süresinden sayılmıyor. Bu da AİHM'e dayandırılıyor. AİHM'de 2 yılı geçmemesi söyleniyor ama bu konu.
Efendim, Türk Anayasası bu noktada Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden ileridir. Ama Yargıtay'ın yorumu Türk Anayasası'nın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden ve mahkeme içtihatlarından ileriliğine maalesef engel olmuştur. Türk Anayasası hüküm kesinleşene kadar kişileri suçsuz kabul eder. Bu aslında Türkiye'deki oranlara da son derece uygundur. Çünkü bozma ve onama oranlarına bakıldığında açılan davaların aslında pek çoğunun beraatle sonuçlandığına da bakıldığında hüküm kesinleşene kadar kişileri suçsuz saymamız öyle sanıyorum ki en doğru yaklaşım olacaktır. Yargıtay Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin de önünde olan, yurttaşlarımız açısından daha doğru olan anayasayı maalesef doğru yorumlamamıştır. Sıkıntı da buradan kaynaklanmaktadır. Oldu mu arkadaşlar?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.